Mükemmel bir şey.
Bodrum'da gece kulüplerinin olduğu bölgeye avlanmaya gelen Akdeniz foku vatandaşlarca görüntülendi.
Ya sen mükemmel bir şeysin.
Kumbahçe sahilinde faaliyet gösteren Eskici Black isimli mekanın önüne önceki gece Akdeniz foku geldi. Bölgedeki balıkları avlamaya gelen fok, balık sürüsünün peşinde oradan oraya yüzdü. Akdeniz fokunu fark eden mekandakiler şaşkınlık yaşadı. Fokun avlanma anlarını heyecanla takip eden vatandaşlar o anları kayıt altına aldı.
Ya sen mükemmel bir şeysin.
Yaklaşık on beş dakika boyunca mekan önünde avlanan fok daha sonra gözden kayboldu.